Rumeli Çardaklı'daki balıkçılardayız. Evet, balıklar e, tüketiliyor fakat fark ettiğimiz e, fiyatlar da var. Şimdi hemen işin ehline soralım diyoruz.
Evet.
E, şu an Reis Balıkçılık'tayız. Bize e, bilgiler verecek. E, balıklarda fiyatlar nasıl e, ve fiyatları bizler yüksek gördük. Vatandaş olarak bekleyenler de var.
Fiyatlar yüksek. Palamut ucuzdu, bitti. Şimdi hamsi başladı, otuz lira şu anda.
Hamsinin fiyatı otuz. Peki neden bu kadar yüksek fiyatlar?
Bu sene palamuttan dolayı oldu. Palamut küçük balığı yediği için az çıkıyor.
E,
Bir de fırtına başladı. Fırtınadan dolayı balıklar fiyatlı.
Fırtına da etken. Peki e, birkaç balık fiyatı bize söyleyebilir misiniz yaklaşık rakamlarını?
Sardalya yirmi lira. Hamsi otuz lira. Çirekop var yetmiş seksen arası. Barbun elli lira yetmiş lira arası. Fiyatlar öyle. Çupra elli lira kilosu, levrek elli lira. Fiyatlar böyle şu anda.
Peki Balıkesirli genellikle hangi balığı tercih ediyor?
Vallahi şu anda en çok giden hamsi.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.